Evet arkadaşlar, Özbekistan'dan herkese sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum. Özbekistan'dan yeni bir güne merhabalar. Ben Özbekistan Taşkent Tulabek kışlağındayım. Size bir inşaatı gösteriyorum. Kışlak dediğimiz Türkçe terim anlamı olarak köy anlamına geliyor. Köy evlerinden bir inşaat yapımını gösteriyoruz. Evet, arkadaşımız topraktan harcı karıyor, harç yapıyor. Evin inşasında duvarlar kerpiçten kullanılıyor. Kerpiçten yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi oldukça kerpiçlerimiz farklı bir toprak türünden, kolay kolay erimeyen, dağılmayan bir kerpiç. Sağlam kerpiçe benziyor. Evet, ustalarımızın yanına bir varalım. Öncelikle harcımız burada karılıyor. Karıldıktan sonra
Xitoy devori.
Evet. Karıldıktan sonra şuradaki görmüş olduğunuz çelenklere çamurlar dolduruluyor ve karşıda ustalarımız çalışıyor. Ustalarımızın yanına harç getiriliyor ve duvar örümüne devam ediyor. Selamun aleyküm.
Assalomu alaykum, alaykum assalom.
Yengel olsun Arif Ege. Yaxşı mısın, tuzu musun?
Yaxshi, o'zing yaxshimisan?
Rahmet, rahmet.
Ha, Allohga shukr.
Eyvallah.
Qalay endi?
Çekim kılıyoruz, çekim. Video çekim.
Bo'ldi, bo'ldi.
He. Evet. Gördüğünüz gibi bu örülen kerpiçlerin üzerine çamurla yayılıyor ve üzerine örülerek devam ediliyor. Bu şekilde. Bu kerpiç duvarın örümü bu şekilde. Güzelce ustamız ipini çekmiş, çiltisini çekmiş, çilpi derler. Çilpisini çekmiş ve terazisinde güzel bir şekilde örerek geliyorlar. Gördüğünüz gibi yerde kerpiçler. Evet, ustamız selam söylüyor. Onun da Türkiye'ye selamları var. Özbek ustamız. İşinin çok iyi bir ustası. İşinin ustası.
Bu da oğlu, oğluyla beraber çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evin temelini görüyorsunuz değil mi? İçi dolacak tabii ki bu temelin. Durumlar böyle. Ve bir başka bir açıdan şöyle bir görüntü yapalım dedik. Bu evin sahibi ki daha önce yapmış olduğu, oturmuş olduğu mevcut bir evi var. Görmüş olduğunuz gibi evi bu şekilde. Her odası ayrı bir giriş kapısı var. Farklı giriş kapılarından geçiliyor. Hepsinin, her odanın girişi bağımsız. Gördüğünüz gibi. Güzelce bahçesini yapmış. Ağaçlarını dikmiş. Her türlü meyve ağaçları bulunduruyor. Ayrıca çok güzel bir yaşantısı var. Kendisi burada polislik yapıyor. Hanımı da kuaförlük yapıyor ve burada güzel bir hayat yaşıyor. Tavukları var, horozları var, civcivleri var. Özellikle dövüş tavukları da var. Çok hoşuma gidiyor. Profesyonel Hint horozları var. Ringlerde de dövüştürüyor. Köpeği var. Böyle işte işten geldikçe bahçesinde uğraşıyor. Evinin önüne bir kuyu vurdurmuş. Kuyusunu da çalıştırıyor motorunu ve kapısının önünü, bahçesinin önünü suluyor. Durumlar böyle. Evet, dışarı geçiyoruz. Dışarıda da farklı bir şey göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi burada tarımcılıkla da uğraşılıyor. Mısır, salata, ondan sonra buğday, sulu tarım da yapılıyor, kuru tarım da. Genelde burada sulu tarım yapılıyor. Çünkü su kanalları mevcut, sulama olanakları var. Özellikle burada atı çok seviyorlar. Atı kışın keserek yiyorlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya atı örklemişler, bağlamışlar. Atı otlatıyorlar. Aleykümselam. Hayırlı günler. Rahmet. Evet. At doğum yapmış. Yanında yavrusu tay. Bak ne kadar tatlı, görüyor musunuz? Sürekli ben bunu izliyorum. Böyle kalkıp anasını emmesi öyle bir hoşuma gidiyor ki çok tatlı ya. Hangi canlı olursa olsun yavrular çok tatlı oluyor.
Bu da diğer bir at. O erkek at. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle atı bağlayarak burada otlatıyorlar. Sebebi de her taraf ekili olduğu için araziye zarar vermesin diye bağlıyorlar. İnekleri bile ürklüyorlar. Bak karşıda görüyorsun bak ileride inek var. Bu tarafta dana bağlamışlar. Yayıyorlar işte. Burada günlük hayat böyle. Karşıyı da görüyorsunuz. Hayvanlarını falan. Atlar var genelde. Görebiliyorsunuz. Burada açı çok uzak ama şöyle yaklaştıralım. O ilerideki şeyleri size bir gösterelim. Atları görüyorsunuz değil mi? Evet. Yakın açıdan şuradaki atı da gösterelim. Yanında yavrusuyla beraber. Çok mükemmel. Evet, şuradaki atı da gösterelim. Yakın açıdan gösteriyorum. Evet. İlerideki hayvanı bağlamışlar. Gördüğünüz gibi inek. İneğe bile ürklüyorlar. Öyle yayıyorlar. Şimdi arkadaşlar Özbekistan'da hayat şöyle. Burada hayvancılığın çok güzel bir geliri var. Çok iyi bir para kazandırıyor. Öte yandan tarım da ona keza. Tarımcılıkta da çok para var. Yalnız burada işçilik çok ucuz. Alım gücüne karşı işçilik, yani fiyatlara karşı, market fiyatlarına karşı, tüketici fiyatlarına karşı burada işçilik çok ucuz. Hayvancılık yapan, tarımcılık yapan kazanıyor. Burada iyi para var. Bir de ticarette güzel para var. Ama diğer normal işlerde de gerçekten de sıkıntı çok büyük. Çok düşük ücretlerle çalışıyorlar. 150-200 dolar. Hayat pahalı burada. Daha önceki videolarımda görmüş, izlediyseniz orada görebilirsiniz. Eğer izlemediyseniz videoma abone olarak diğer yapmış olduğum yayınlara bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Teşekkürler.